Dostlar merhaba. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız, özellikle like atarsanız çok seviniriz kardeşlerim. Üst sıraya çıkmak için sizlerin destekleri sayesinde ön plana çıkıyoruz ve bizleri izleyen kardeşlerimiz sizlerin vesilesiyle, sizlerin destekleriyle bizleri görmüş oluyor kardeşlerim. Bugün anlatacağımız konu sözleşmeli erlerin maaşları, batı maaşları, doğu maaşları hakkında bilgi vereceğiz kardeşlerim. Haydi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, sözleşmeli erlerin maaşlarını anlatıyoruz. Batı maaşları ayrı olur, doğu maaşları ayrı olur, görev parası ayrı olur. Arkadaşlar bunların sınıfı ayrı ayrı. Batı'da görev yapan bir sözleşmeli erin maaşı 4 milyarla 4,5 milyar arası değişir. Değişen durum ise evliyseniz ve çocuk sahibiyseniz bunların üstüne eklenerek, ek yapılarak artış sağlanır arkadaşlar. Ve hizmet yılı diye bir sistem var. Bugün 2021 yılında sözleşmeli er olarak göreve başladıysanız, bugün 4,5 milyar maaşınız varsa ikinci senesinde ikinci hizmet yılı diye bir sistem çıkıyor. Yani bu birinci hizmet yılı, ikinci hizmet yılı, üçüncü hizmet yılı, her yıl bir sene daha fazla yaparsanız mesela ikinci hizmet yılında ne alacaksınız? Birinci hizmet yılında 4,5 milyar maaş alıyorsanız ikinci hizmet yılında 4700 lira maaş alırsınız. Yani her sene kademe kademe atlanırsa maaşlarınız da 300-400 lira civarında bir artışa uğrayacaktır arkadaşlar. Batı'nın maaşı 4 milyarla 4,5 milyar arası değişir arkadaşlar. Evliyseniz, çocuk sahibiyseniz sizin alacağınız para 4,5 milyara yakın bir paradır arkadaşlar. Ve her yılın sonunda devlet her yılını tamamlamış sözleşmeli er adaya ikramiye parası veriyor arkadaşlar. Yani siz birinci senenizi doldurursanız devletimiz sizlere bir ikramiye parası veriyor maaşınız kadar. Ve ondan sonra özel bir göreve çıkarsanız arkadaşlar, hudut bölgeleri gibi bir yerde görev yaparsanız, özel bir görevde bulunursanız görev paranız da ayrı olur, maaşınızdan ayrı olur arkadaşlar. Batı'nın sistemi bu şekilde arkadaşlar. Haydi doğuya geçelim. Evet kardeşlerim, şimdi anlatacağımız doğu maaşları ile ilgili. Doğuda görev yapan sözleşmeli erlerin maaşları 7000 TL'dir. Evli olan, çocuk sahibi olanlar farklı alır. Söylediğimiz 7000 TL'nin içinde eklenen yıpranma payı, terör tazminatı dahildir. Ve doğuda görev yapan kardeşlerimiz özel göreve çıkarlarsa sınır dışı gibi, özel hudut bölgeleri gibi yerlerde özel görev alırlarsa görev paraları ayrı olur arkadaşlar. Yani sizin maaşınızın üstüne Görev paranız da eklenir. Hudut bölgelerinde görev yapan sözleşmeli er kardeşlerimizin aldığı maaş 7000, 8000, 9000 TL arasıdır arkadaşlar. Ve sınır dışı bölgelerinde Suriye'de, Libya'da, Afganistan'da, Kuzey Irak gibi yerlerde özel görev alırlarsa ve Suriye gibi yerlerde görev yaparlarsa oradayken maaşları 10.000 TL ile 11.000 TL arası değişir arkadaşlar. Yani bugün Suriye'de bir sözleşmeli erin maaşı 10.000 TL'dir arkadaşlar. Sınır dışı bölgelerde 10.000 TL'den başlar maaşlar arkadaşlar. Ve hudut bölgelerinde görev de yapıyorsanız 8.000 9.000 TL civarı bir maaş alırsınız arkadaşlar. Doğu bölgelerinde yapıyorsanız dediğimiz gibi arkadaşlar 7000 7500 arası alırsınız. Batı bölgelerinde riskin olmadığı yerlerde görev yapıyorsanız 4000 ile 4500 TL arası alırsınız arkadaşlar. Evet kardeşlerim, sizlere en baştan en sona kadar en ince ayrıntısına kadar anlattım. Şu anki terimi görüyorsunuz arkadaşlar. Sizler için bir şeyler çabalıyorum. Öğrenin, hedeflerinize iyi bir şekilde varın, yön verin diye. Umarım beni zevkle izlemişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten maaşlar güzel bana göre arkadaşlar. Ülkenin durumu malum arkadaşlar. Bence siz de beğenmişsinizdir. Her şeyde bir hayır vardır arkadaşlar. Beni bu sürece kadar dinleyen tüm kardeşlerime çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isteyen kardeşlerimiz kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri de açarsa çok mutlu olurum arkadaşlar.